Selamünaleyküm.
Aleykümselam abiler, hoş geldiniz.
İsim neydi kardeş?
Dara derler bana.
Dara kardeş. Böyle milletin arabasına binip suratına köpek avlatıp oluyor mu bu işler ya?
Ya adam borcunu ödemiyor.
Size mi kaldı lan borcu almak? Hayırdır vezedarlığa mı soyuldunuz?
Şş, geçin lan buraya.
Ortada bir borç var doğru. Ama buna karşılık adamın fabrikasına konmaya çalışmak hangisi? Ne kadar doğru? Ben onu bilemedim.
Bizim bildiğimiz bize doğru, sizin bildiğiniz size doğru abiler. Biz yanlış bir şey yapmadık. Bir dostumuz bizden rica etti. Biz de yardımcı olmaya çalıştık.
Bak hele, siz mahallenizde kısa donla gulle oynarken biz yürüdüğünüz yolun asfaltını döküyorduk ha. Mavrayı geçek, ortadaki yanlışı hangi doğruyla düzelteceğiz ona bakak. Bizim doğrumuz şu. Adamı rahat bırakacaksınız. O da işine bakıp altı ay içinde borcunu ödeyecek.
Becerebilseydi şimdiye kadar yapardı onu. Niye bir altı ay daha bekleyek?
Siz çok avlıyorsunuz ha. Keserim o dilinizi.
Nasıl konuşuyorsun lan sen?
Sen konuşma lan. Abinler konuşsun.
Böyle icap etmez ha. Gelin masamıza oturup konuşalım.
Uzatmaya gerek yok. Siz bunu bir düşünün. İyi düşünün. Hadi eyvallah.